Van'daki turumuza ÖRSSAN Tekstil'i ziyaret ederek devam ediyoruz. Yanımızda yönetim kurulu üyesi Sayın Kadir Örs Beyefendi var. Kadir Bey, firmanızı bizlere tanıtabilir misiniz?
Biz yaklaşık bir 27 yıllık bir şirket olarak bir aile şirketiyiz. 3 yılımız burada, yaklaşık 24 yılımız da İstanbul'da olmak üzere bu sektörde faaliyet gösteriyoruz. Biz jeans üretiyoruz. Kot pantolon, halk dilinde kot, yani kot olarak geçen şeyi biz alt grup üreticisiyiz. Pantolonu üretiyoruz. Bizim şu anki üretim ağımız o. Yıllardır da bunu yapıyoruz. 24 yıl boyunca İstanbul'da bu işin en alt tabakasından başlayıp, çıraklığından başlayıp bugün dünya markalarını üretebilecek kapasiteye ulaştık Allah'a çok şükür. Tabii bu sadece benim başarım değil. Öncelikle ailemin çok büyük katkıları. Rahmetli Şaban abim bundaki şeyi zaten tartışılmaz. Çok büyük emekleri var bu konuda bizim üzerimizde.
Üretim tesisiniz hakkında bilgi verebilir misiniz?
Şu anda içinde bulunduğumuz tesisimiz 3500 metrekare kapalı alana sahip. 4000 metrekare de açık alanı olan İstanbul'da rastlayamayacağımız bir şey alana sahibiz. Allah'a çok şükür. O da bizim için bir şans burada oluşu. Bundan sonraki işte biz dünümüzü anlattık, bugünümüzü anlattık. Yarınımızda da bizim çok daha büyük bir fabrikaya geçip bugün işte 250 personel burada istihdam ediyoruz Van'da. 200 personel de İstanbul'da iş arkadaşımız istihdam ediyoruz. Yaklaşık 450 çalışan arkadaşımızla beraber devam ediyoruz biz bu sektörde. Buradaki ikinci hedefimiz, Allah nasip ederse bunu çok daha yükseklere çıkartıp binleri bulmak.
Kot pantolon üretim aşamalarından bahseder misiniz?
Dokuma grubunda pantolon, kot pantolon üreticisiyiz biz. Kot pantolonun da üretimi biraz meşakkatli bir iş. Nasıl meşakkatli bir iş dersiniz? Yani bir kot pantolon, kot pantolon olana kadar o kadar çok şeyden geçiyor ki mesela, yani kumaş, pamuktan kumaşa, kumaştan gelir kesime, kesimden dikime, dikimden yıkamaya, yıkamada da birçok işlem yapılır. İşte taşlama işlemleri, zımpara işlemleri, onun üzerindeki kimyasal mevzuatlar vesaire falan der. Yani mağazaya gelen duruma gelene kadar en azından 40 tane operasyondan geçip ondan sonra pantolon oluyor ve mağazaya geliyor. Biz bunu geliştirmek istiyoruz bu alanda. Yani kendi alanımızda işte kot üzerindeki çalışmalarımızı. O yüzden zaten bundan sonraki hedeflerimizde de buna uygun bir tesisi faaliyete geçirip kendimize ait bir markayı üretip bu ülkede sadece Türkiye sınırları içinde değil ve dünyaya da bunu göndermek inşallah.
Tekstil alanında yatırım yapmak isteyenlere önerileriniz nelerdir?
Ben en alt tabakadan geldiğim için yani şunu tavsiye ediyorum. Bir şeyi tek başınıza başaramazsınız. Bir ekip olmanız gerekiyor. Bazen iki kişilik bir ekip olmanız gerekiyor. Ekibe geçiyorsunuz. Tek başınızdan çıktıktan sonra bireysellikten çıkıp ekibe geçiyorsunuz. Sonra da yüzleri binleri buluyor bu. Ne kadar büyürseniz büyüyün, onlarla büyüdüğünüzü unutmamanız gerekiyor. Eğer ekibinizle beraber bütünleşmemişseniz başarıyı elde etmeniz mümkün değildir. O ekipten bütünleşmeniz gerekiyor. O zaman da başaramayacağınız hiçbir şey yoktur.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.
Biz teşekkür ederiz.